Gördüğünüz gibi işgalciler, gördüğünüz gibi işgal ve eski Sovyet resimleriyle ve bayraklarıyla yaptıkları provokasyonu Hocalı'da gerçekleştiriyorlar. Özellikle şu anda savaşamayan, hiçbir savaşta başarısı olmayan Rusya'nın gösterdiği bu adımlar bir işgal provası. Özellikle Hocalı'daki yaptıkları, ellerinde tuttukları birer işgal provası. Burası heyt Türk yurdu. Burası heyt. Siz kimin toprağında kimin zaferini kutluyorsunuz? Hocalı'yı Rus toprağı yapmışlar güya. Evet, Hocalı'yı Rus toprağı yapmışlar. Siz hangi şehidinizi anıyorsunuz? O bastığınız topraklarda nice çocukların, nice bebeklerin şehadetleri var. Bu daha görkemli olsun diye ve geçenkinden daha berbat bir yürüyüşlerle bunu gerçekleştiriyorlar. Siz kimin toprağında kime caka satıyorsunuz? Evet, şu andaki görüntüler yenilir yutulur değil. Hocalı'da geçen sene arkadaşlar bu Ruslar elli metrelik bir provokatif Rus bayrağı getirdiler. Siz oraya hangi hakla girdiniz? Siz ne arıyorsunuz? Sizi oradan çıkaracağız. Şu anda Hocalı'da, Ukrayna'da dipte olmalarına rağmen, Ukrayna'da toz duman olmalarına rağmen gördüğünüz gibi şu anda yürüyüş yapıyorlar. Ve karşımızda özellikle bu bölgeden bari çıkmayalım diyen işgalci Ruslar var. Hocalı'daki katliamı da bunlar yaptırdı. Hocalı'daki katliamı silahları ve sistemleri vererek bunlar yaptırdı. Bunların amacı buydu zaten. Bunların amacı bir şekilde bir şekilde bunları gerçekleştirmekti. Evet, gördüğünüz gibi şu anda şu anda burada olanlar gerçekten ibretlik. Ders çıkarmamız gerekiyor. Ders çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bu olanlar normal değil. Bu olanlar hiçbir şekilde normal değil. Ve olamayacak da. Gerçekten bu kareleri görünce canım sızlıyor. Gördüğünüz gibi birkaç tank, birkaç zırhlı var. Birçoğunu geri mi götürdüler? Solda bazı araçlar olsa da birçoğunu Ukrayna'ya götürdüler. Ama burada gövde gösterisi yapıyorlar. Hocalı'yı işgal ettik adımı.
Hadi oradan, siz Hocalı'yı asla işgal edemezsiniz. Hocalı'yı işgal adımını size biz göstereceğiz. Özellikle Azerbaycan'ın son dönemde geri kalan toprakları alma çabasında Rusya'dan gelen tehdidi hatırladınız mı? Bir vekil ne demişti? Demişti ki Azerbaycan'ın petrol tesislerini vuralım. Bu biz Azerbaycan'da ilerlerken olmuştu. Birçok yüksek tepeliği almıştık. Sizlere anlatmıştım. Hatırladınız mı? İşte Rusya o kadar dokunmuştu ki Rusya'ya ne yapacağını şaşırmış, tehdit diline başvurmuştu. Bu yenilir yutulur bir şey değil. Bu yenilir yutulur bir şey değil. Bu tehditlere bizim karnımız tok. Ama şu unutulmasın ki biz gerekenleri gerektiği gibi onlara bildirmeye devam edeceğiz. Özellikle Türkiye'nin bölgedeki kuvveti, bölgedeki gücü ve her türlü enstrümanı dikkate aldığımızda gerçekten Rusların işi zor. Biz güçlü ve etkin silahlar üretiyoruz ve bu silahları da gerçekten önemli ve kuvvetli bir şekilde ne yapıyoruz? Dostlarımıza ve kardeşlerimize veriyoruz. Ama onlar şu anda yenilgiyi tadacaklar. Yenilgiyi tattıkları gibi bu yenilgiyle yüzleşecekler. Biz bu durumu kabul etmiyoruz. Özellikle buradan ibret alalım. Bu şu, bura benim diyor. Neyin yürüyüşü bu? Bu ellerinde gezdirilenler neler? Siz orada barış gücü, güya barış gücü olarak oradasınız. Ama şu kurdalelere bakın. Şu kurdaleler. Aldıkları Mariupol. Sadece aldıkları Mariupol'da, Mariupol şehrindeki kurdaleler. Bunlar, bunlar şu anda cephede zafer kazanamayan, bedavadan oraya hiç silah atmadan girip bakın havaya bakın. İşgal provası, işgal adımı, işgal fikri. Azerbaycan bayrağı neden yok orada? Hadi diyelim biz bunları kabul etmiyoruz. Bunların elinde Azerbaycan bayrağı da durmasın. Ama o toprak bir Azerbaycan toprağıdır. Burada yaptığınız hareketler provokatif bir eylemdir Rusya. Hocalı'daki yapılan mezalimi anlamamızdan çekiniyorsunuz. Yapılan kötülüklerin her şeyin farkındayız. Ama bizim Hocalı'ya olan bağlılığımız hiç unutulmamalıdır ki büyüktür. Ve bu topraklardan sizi yollayacağız. Çok az kaldı. Ukrayna'da yaşayacağınız yeni yenilgiler buraları bırakıp gitmenize neden olacak. Çünkü ensenizdeyiz. Bura bir Türk toprağı. Şu anda Rusların bu şov yaptıkları alan bir Türk alanıdır.
Şimdi anladık mı? Azerbaycan ordusunun ilerlediğinde birilerinin neden panik yaptığını, birilerinin neden bir şekilden şekile girdiğini anladık mı? Olay bu. Olay tam bir provokasyon. Olay tam bir provokasyon değerli izleyenler. Bu yönde gerçekten demek istediğim husus artık güçlü ve seri bir şekilde adımların atılması ve bu adımlarla Rusya'nın bölgede sıkıştırılması. Bölgede Ermenilerin yaptıkları ateşkes ihlalleri, Rusların onlara kol kanat germesi bir işgal provasıdır. Ukrayna'da bataklıkta olup da Hocalı'dan moral kazanmak nedir? Hocalı Rus toprağı diyemezsin, diyemezsin, diyemezsin. Diyemezsin. Bunlar zoruma gidiyor değerli izleyenler. Kardeş ülkemin topraklarında Rus askerlerinin şu hallerde bile şov yapmasını hazmedemiyor. Karabağ'ı bir şekilde bırakmak istemiyorlar, inat ettiler, yenildiler. Dünyada şu anda dipteler ve hala kuyruk dikiyorlar. Hala kuyruk dikiyorlar. Bunu kabul edemiyorum. Hocalı'da yaşadığımız acıları düşünün. O kadar çocuğun, o kadar insanın zulüm görüp soykırıma uğradığı yerde bunlar ne hakla böyle gezerler? Biz savaşmalıyız. Rusya'nın biraz daha zayıflamasını ve zayıfladıktan sonra burayı terk etmesini isteyeceğiz. Çünkü etmezseler buradaki askerlerin hepsini tutuklayacağız. Bunu istiyorum. Yeter artık. Ne işi var Rusların işgal bayraklarının burada? Artık bu oyuna son. Rus komutandan tahrik, Hocalı Rus toprağıdır diyorsan bunun bedelini ödeyeceksin. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Moralim bozuldu. Sizlerle tabii ki dertleşme gibi bir video çektim. Bu görüntüler benim tamamıyla sinirlenmeme sebep oldu. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.